Ben bu girişi galiba tuttum arkadaşlar. Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Ee, bugün sizlere transferlerle ilgili yaptığınız hataları söyleyeceğim. Gerek ekip savaşlarında gerek normal liglerde yapılan hatalar var. Kendi ekip arkadaşlarım bile sürekli hata yapıyor. Uyarmama rağmen devam ediyorlar. Ee, bunlar neler? Nerede takılıyorsunuz? Niçin siz satamıyorsunuz? İnsanlar deli gibi günlük dört tane, beş tane, altı tane, hatta yeri geliyor dört dört satarken siz üç gündür oyuncu satamıyorsunuz ama. İşte hatalardan dolayı. Bak mesela şimdi takımımı bir inceleyin. Evet, şöyle bir takımımızı inceleyelim. yüz on üç Felix, yüz on Vinicius Junior, Martinez yüz beş, Gnabry yüz dört, e, Ruiz doksan beş, doksan iki Mount, e, Kante, Gavi, Pedri. Onlar daha tam gelişmedi. Görüyorsunuz Gavi ile Pedri. Coins'im de on altı olduğu için dostluk maçı atalım. Yavaş yavaş geliştireceğim onları da. De Ligt, Kunde, e, Gimenez, Lenormand ve Hatevar var satmalık. Onana, Remiro gibi oyuncular. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz. Özellikle forvet hattımı görüyorsunuz. Yırtıcı bir forvet hattım var. Ve biz daha ligin yedinci haftasındayız arkadaşlar.
Evet, takımımı gördünüz.
Kadro değerime bakalım.
Diğer takımları da gördünüz. Benim takımım nasıl öyle oldu? Şimdi gelelim konuya. İzleyin. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Her akşam saat dokuzda on arasında en geç. Saat gece bire kadar P U B G yayınımız var. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. O S M adına olsun, herhangi bir şeyler olsun, canınız ne istiyorsa sohbet olsun, gelin, katılın. Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kadroyu nasıl yaptık onu anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi e, sizin en büyük yapmış olduğunuz hatalardan birisi satış arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela elinizde Pedri tarzı oyuncular daha çok olduğu için ligin başında. Şimdi sizin yaptığınız en büyük hata, geldiniz buraya Pedri on dokuz yaşında diyorsunuz, hemen sona dayıyorsunuz ve özellikle hedefi bir ile yedi arasındaki olan takımlarda bu iş çok çok geç oluyor. Bazıları evet şansa kadere bir kere satsa da maalesef genel itibariyle arkadaşlar siz satamıyorsunuz. Çünkü e, sona dayadığınız için oyun sizi bayağı geride karşılıyor ve diğer rakipleriniz uçarken, benim gibi rakipleriniz özellikle uçarken siz baka kalıyorsunuz ve adamın hile yaptığını dahi iddia ediyorsunuz. Şimdi geldik. Bak şu adam bile nerede abi? Kaldır diyelim. yetmiş dokuzluk adamı bile hemen şöyle alıp da direkt çat diye vuruyorsunuz ve adam satılmadı diye iddia ediyorsunuz. seksen beşlik kalecim daha bak bugün herhalde ya da dün aldım. Satıp Ya satılığa koyup da şöyle dibe dayayıp da satılmadığını iddia ediyorsunuz. Neden? Çünkü diyorsunuz ki bu seksen beş, bu yetmiş dokuz, bu bilmem ne. Arkadaşlar şimdi hepinizin özellikle ekip savaşlarında yaptığı en büyük hatalardan biri bu gösterdiğim şekil. Ee, özellikle hedefi bir ile yedi arasında olan takımlarda satışlar çok geç oluyor bu şekilde. Aşırı belki dört gün beş gün bile satış yapamazsınız. Şansa kadere bir iki kişi satarsanız hepinizin kafası gidiyor ki siz o oyuncuları sona dayadığınızda gidiyor. Aslında oyun orada tamamen size bir kere torpil geçiyor. Siz de bunu daimi olarak algılıyorsunuz. Peki siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Çok basit. Geliyorsunuz hedefi bir ile özellikle yedi olan takımlar. Bu yüz dörtlük yüz onluk bir yana bunlar zaten satılmaz arkadaşlar. Çok geç. Yani imkansıza yakın satışları bunların. Satım hızlı transfer zamanında bile çok zor gider arkadaşlar. Sizin burada satacağınız adamlar özellikle doksan bire kadar olanlar hızlı gider. Ee, diğerleri çok zorlar. Mesela doksan beşlik adam da satılmaz değil, satılır ama e, şöyle bir şey, o algoritmaya göre doksan bire kadar olanlar doksan beşe kadar olanlardan yüzde kırk daha erken satılıyor. Bilginiz olsun. Bu da size ek bir bilgi olsun. Özellikle şu, e, yetmiş yedi ile seksen beş arasındakiler bir tık daha hızlı gidiyor. Çünkü değeri, değeri daha düşük ve getirisi daha düşük olduğu için biraz daha hızlı döngü var. Ama yine aynı şekilde arkadaşlar sona dayarsanız satamazsınız. Peki yapmanız gereken birim ne kadar olmalı? Şöyle geldik. Görüyorsunuz on altı bin beş yüz bunun son, e, hali arkadaşlar. Şöyle daha geride bak getirdik on dört, on dörtte bıraktık. on dört şeklinde on elinde yan olduğu için on üç doksan fark etmez. Şimdi biz Sezarni'yi bakalım kaç almışız. on üç doksana koydum ben. Bakalım kaç almışız. Sezarni nerede? Zielinski satılmış. Fazla da Sezarni nerede? Ha, burada. Biz yedi dolar yani sekiz almışız. on dörde koyduk. Neredeyse altı yedi M bir oyuncudan kar elde ediyoruz arkadaşlar. Bu arada şeye bakalım. yedi nokta Hateboer. Onu da yedi nokta yedi almışız. Şimdi ona gidelim. Hateboer'e satılmadıysa. Evet, satılmamış. Şöyle bakalım. Geldik. Bu adamın sonu görüyorsunuz on üç doksan arkadaşlar. yedi nokta yedi aldığımıza bakmayın. Siz yine aralığınızı şöyle on bir, on bir buçuk, on iki arası şu şekilde tutarsanız bu oyuncu alsatta daha hızlı gideceği için para döngüsü çabuk olur. Bilginiz olsun. Sizin en büyük ekip savaşlarında dahil yaptığınız en büyük hatalardan biri bu. Diğer ekipler hile yapıyor, diğer ekipler şöyle yapıyor diye kendinizi kafanızı vururken aslında ekiplerin yapmış olduğu sadece bundan ibaret arkadaşlar. Geldik buraya bak, doksan birlik adamımız var, tamam mı? Bunun sonu kırk dört buçuk arkadaşlar. Bu oyun size kırk dört buçuk belki koysanız iki saat sonra rastgele sattırabilir ama siz şartları o kadar zorlamayın, gerek yok. Şöyle geldik. otuz altı otuz yedi arası bunun
Getirisi gayet iyi arkadaşlar. Bu şekilde koyduğunuzda emin olun oyuncularınız diğer oyunculara, e, diğer takımlara göre daha hızlı olacak. Hatta hedefi on altı, on, on altı olan takımlar bile diyecek ki ya bu adamın hedefi bir, bir de buna kıyak geçiyor. Alakası yok. Bak benim kadroma bak. Hep alsatlarla oldu. Coins'imi görüyorsunuz. dört yüz seksen dört milyon değerim var. Görüyorsunuz burada kaç tane arkadaş var? Ee, on, on iki tane arkadaş var. Şöyle ismi pesmiş olursun. on tane kale alınacak on, on tane arkadaşımızdan görüyorsun Manchester bile iki yüz iki milyonda kalmış. İşte Ender gelmiş iki yüz doksan bine. Bu arada burası benim mahallemdeki kardeşlerimizle kurduğumuz bir lig. İlla oynayalım güzel geçiyor dediler. Bakalım şu anlık e, yirmi altı gol attık. dört gol yedik. <coughs> Birinde maalesef beraberlikte de dört beş bir yapmışım ama maalesef içeriğine dikkat etmedim. O an işteydim. Kanatları kullan, bekler ileri diye kalmış. altmış bir, altmış altı, yetmiş altı taktiğim kalmış. Ee, üzüldüm harbiden. Şu taktiğim kalmış. Şöyle gelelim. Bu taktiğim kaldığı için maalesef e, berabere kaldı. Zorla elimden kaçtı. E, ligin iyi takımlarından biri o da. E, güzel takım kurmuş. Ama dediğim gibi elimden kaçtı. İnşallah bir dahakine o kadar şanslı olmayacak kardeşimiz. Burada da taktikler deniyorum arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ee, yine güzel taktikler deniyorum. Şöyle geldik. Dün üç iki yendik. Şöyle bakalım. Deplasmanda kafa kafaya neredeyse takımımız. Göstereceğim onun takımını da. dört üç üç B ile üç üç iki iki ile çıktım. üç iki aldık. üç beş iki aslında yapacaktım ama üç üç iki daha cazip geldi. Ee, o şekilde değerlendirdik. Bakalım Manchester City'ye bu arada. yüz on forveti var, doksan yedi. Aslında ben bunu direkt kafa da atacaktım ama yani oyun oldu, oyun bu. Kendine bu kadar güvenme diyebilir diye e, riske de atmadım ki Vinicius Junior bugün geldi. Vinicius Junior eğer dün gelmiş olsaydı emin olun bir kafa gelirdi. E, dediğim gibi arkadaşlar hızlı satışta dikkat etmeniz gerekenler bu kadar. İnanın fazlası yok. Hızlı satış hilesi diye bir şey de yok, emin olun. Ee, millet, insanlar bazen video çekiyor işte transfer hilesi bilmem ne diye. Benim iki üç tane evet transfer hilesi diye yayınladım ama içerik olarak bunu anlattığım var. Dalga geçtim resmen onlarla. Siz de e, bunlara kanmayın. Takip edip like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.